Hi guys. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün istiyoruz yeni arabayı basak. Hi. Merhaba Emre.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
Emre, dileklerin, şanslarına ihtiyacım var.
İyiyim, sen nasılsın?
Güzel şanslar bana de. Dilek ver.
Bugün bütün bütün şanslar üzerine olsun.
Enerji. İnşallah. Ay. Tamam. Bir bakak bu yeni arabayı. Oo. Vay. Vay. Ne video? Bu ne gelişti?
Evet, arabamız
Oha. Oh my god. Çok güzel. Ya. Yeşili de çok şekerdir. Ama sarısı da çok güzeldir. Tamam. Hadi bismillah. Vurak. Hadi bismillah.
iyi şanslar.
İnşallah. Oh my god.
Haydi bismillah.
İkiye gitti. Çok iyi. Ha, okey. Ee, ne diyor? yüz seksen olacak. Oh my god. Hmm. İkiye kaldı. Gider. Gider. Oh, üçe kaldı. Çok iyi. Hmm. Hızlandır. Normal. Ha, tamam. Okey. Oh my god. Oh my god. Beşe kaldı. <laughs> Çok iyi. Anasını satayım. Bir bakak.
Evet.
İnşallah. Bunu inşallah vururuz.
Ha-
En az sekize kadar. <laughs> Hadi. Hadi bismillah.
İnşallah çıkar. İnşallah.
Oh, kaldı. Yeniden kafaya. Tamam, okey. Sorun değil. Biz yaparız. Hmm, çok kötü. Yeniden kaldı. Oh my god. Yeniden elbise kaldı. Bu çok şeydi. Bu, bu çok riskli. Ama inşallah en az ikiye gider. Aman Allah'ım. Yediye kaldı. Birisi kaldı. Ne diyorsun? Yedi, yedi bin iki yüzü vurun. sekize gitsin. Ya şu an on sekiz minim kaldı. Ya yeniden başlayayım. Ne diyorsun? Emre Bey, ne yapayım?
Bire yani alın. Ben biri tamam. Bu sefer bir risk yapak. Oh my god. Hmm. Oh my god. Oh my god. Oldu. sekize iki tane aldım. Oh my god. <laughs> Çok iyi. Ama sekize bir sefer vurmam lazım. Yok collection. Hmm. Oh my god. İki tane oldu. <laughs> Çok iyi. Biz yeni geldik. Bir bakak olabilir. Bu ucada da bir tane daha çıkartak ya yok. Sen ne diyorsun Emre Bey? Olabilir çıksın ya yok.
İyi şanslar dedim.
Ay inşallah.
Çıkabilir. Şansın bugün iyi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi bismillah. Okey. Bir de kaldı. Okey. Oh, ne şanstır. Neden bu kadar bir de kaldı ki? İkiye gitti. Hı hı,
Risk atma hiç.
hı hı. <clears throat> Tamamdır. Neden hep kalıyor?
Kaç kaldı U C?
Aa, şu an dokuz buçuk kaldı. Hadi, hadi git. Oh my god. Elbiseye gitti. Oh, oh my god. Ee, bir tane şansım vardır. Sekiz bin buçuktur. Sen ne diyorsun Emre? Şansım vardır. Yediye gideyim ya sekize. Ya yeniden elbiseye kalacağım. Ne şans diyorsun sen?
Şu an kaç? sekiz bin var U C'nin.
Sekiz buçuk var. Evet. Yani bir sefer şansım vardır elbiseye. Oh my god. Yani olabilir git.
Hızlanmayı düşünüyor.
Ee, korkuyorum. <laughs> Başarmıyorum, korkuyorum. Em, hadi bismillah.
Tamam, o sekiz buçuğu da vur.
Hadi bismillah. Oh my god!
Bismillah.
Oh my god! Oh my god! Yediye gitti. Bir taneyi çıkarttım. Çok güzel. Ya, ya ben yorumlarınızı bekliyorum. Bir bakın. Kim bu kadar U C'de çıkartıyor bir tane arabayı? <laughs> Oh my god. Çok güzel, çok güzel.
Bugün iyi şanslısın.
Biz bir bakak ki.
Hangi arabayı koyacağız? Tamam. Hepsi güzeldir ya. Ben bir bu altını alalım. Oo, çok güzel. Hı hı. Aa, önemli anlar. Çok iyi. İyi bakalım. Öbürüsü de bu da güzel. Oh, çok güzel. Abi hayırlısı vardır Emre Bey. Oh my God.
Evet, şansın çok iyi.
Hmm, evet.
Bugün şanslı günündesin.
Teşekkür ederim. Bugün evet ya çok şanslı günümmüş yani. Kendim de beklemiyordum. Bunları da ya bunu buraya koyun. Aa, bunu buraya koyun. Ya bunu. Yeşil burada. Sarı. Bir de Emre Bey, bir tane araba bir şanslı bir insandır. Yani sen düşünüyorsun hangi şanslı adamdır. Ben de kendim merak ediyorum kim olacak.
Bu
Onu da zaten o adamı da çok istiyorum sürpriz yapın. Bakalım nasıl olacak.
ben de merak ediyorum. O şanslı arkadaşın kim?
<laughs> İnşallah bir bakalım.
Kim mi mutlu edeceksin?
Evet. Bir de bir değişik bir şey vardır burada.
Bekliyorum.
Arabayı bilmiyorum. Cover gibidir. Nedir? Değişik bir şeydi. Üçüncü sırasındadır. Hala bir tane kart kalıyor. Bir bakak hangi şanslı adam. Bir de teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu baktınız. Mesajlar, destekler, her şey verdiniz. Çok memnunum. Çok sağ ol. Hadi görüşmek üzere. Size kocaman öpüyorum. Seviyorum. Muah. Hadi görüşürüz.